Arkadaşlar merhaba. Bugün Xiaomi ve Huawei bilekliklere bir alternatif olan ve onların bir miktar altında bir fiyata sahip olan, ki açıklamaya linki koyacağım, Honor Choice Band'ı yakından inceliyoruz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, bir yorum ve beğeni bırakmayı, ayrıca indirim ve indirim kuponlarından yararlanmak için WhatsApp ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Abonelik bizim için çok önemli arkadaşlar. Lütfen abone olalım. Ayrıca diğer destek seçeneklerinden katıl aboneliğine de üye olabilirsiniz. Arkadaşlar kutusu bu şekilde, ürünün bir görseline yer vermişler. Burada Honor Choice Band yazıyor. Arkada çeşitli özellikler var. Kalıncana bir kutu. Sert kapak değil. Böyle normal karton bir kutu arkadaşlar. Ama bir zarar geleceğini düşünmüyorum kargoda. Bu görselde kabartmalı olarak yapılmış. Şimdi cihazımıza gelelim. Öncelikle bilekliklerde ben Xiaomi'deki gibi yukarıdan ve aşağıdan oval tasarım pek sevmiyorum. Honor'un ve Huawei'nin böyle dikdörtgen tasarımlı bileklikleri benim daha çok hoşuma gidiyor. O yüzden Huawei'nin ve bu Honor'un bandını severek kullandığımı size rahatlıkla söyleyebilirim. Bilekliğimizin uygulaması da oldukça güzel. Siyah temayı desteklemiyor. Beyaz tema olarak çalışıyor ama ileride siyah tema desteği de gelecektir. Uygulamadan da ara ara görseller sol veya sağ tarafta yerleştireceğim yeri geldikçe arkadaşlar. Bilekliğimizin teknik özelliklerine geldiğimizde ekran boyutumuz 1.64 inçlik bir bilekliğe göre oldukça büyük bir ekran. 280'e 456 piksel çözünürlüğümüz var. 200 mAh bataryamız var arkadaşlar. 326 ppi, bu kadar küçük bir ekranda gayet iyi bir piksel yoğunluğu. AMOLED bir ekran, 60 Hz'e destekliyor ve 500 nit parlaklığa çıkabiliyor. Cihazın boyutu 48 mm, en olarak 31 mm ve kalınlık olarak şöyle 10 mm kalınlığa sahip. Bu da oldukça iyi. 5 ATM suya dayanıklılığı var arkadaşlar. Şuradaki kordonlar değiştirilebilir yapıda. Zaten şurada bir çentik var. Bunu çekerek kordonu çıkartabiliyorsunuz. Şöyle çentiği göstermeye çalışayım. Burada sensörlerimiz bulunuyor. Kasa plastik arkadaşlar. ABS plastik diye geçiyor. Şurada bir tekerimiz var. Aynı zamanda buton vazifesi görüyor. Silikon kayış gayet yumuşak. Herhangi bir rahatsızlık vermedi bana. Sağ bileğime takmama rağmen sağ bileğime taktığım bazı saatlerde hafiften bir tahriş olabiliyor. Kalan kısmını da bakın şurada bir bölüm var. Bileğinizin içine doğru geçiriyorsunuz. Uzun basarak saat yüzlerini değiştirme şansınız var. Uygulamada da onlarca saat yüzü bulunuyor. Ben en çok bilgi vermesi açısından bu saat yüzünü sevdim. Bu şekilde yakın plan gösteriyorum ki, anlatıyorum ki arkadaşlar, saate siz de hakim olun. Yani benim yüzümü burada göstermemin bir anlamı yok. Burada önemli olan obje saat. Saat yüzünde gördüğünüz gibi nabzı ölçebiliyor. Şu an takılı olmadığı için nabız ölçemiyor. Ancak takılı olduğunda nabzı ölçmede sıkıntı yok. Bu şekilde 1280 adım atmışım. Adım atması biraz az diyebilirim. Huawei Watch GT 4'e göre bir %10 %20 arası. Yine yeni bir saat daha aldım incelemek için. QCY'nin bir saati.
Elite modeli. Ondan da yine bir %10 %20 daha az adım saydığını söyleyebilirim. Bakın burada kalp atışı grafiklerimiz vesaire. Widget'lara birazdan geliriz. 119 adet spor modu bulunuyor arkadaşlar. GPS yok akıllı bileklik olduğu için. Hoparlör, mikrofon da bulunmuyor. Bluetooth 5.3'ü destekliyor. 200 mAh batarya var demiştik. Birazdan kendi kullanım deneyimimden bahsedeceğim. Marka az kullanımda 23 gün gider demiş. Ancak ben ortalama kullanıcıyım. 240 saat gider demiş. Yani 10 güne denk geliyor. Bu da Android 9 ve üstünde, iOS 11 ve üstünde kullanılabilen bir bileklik. Uygulamasının ismini de sizlerle hemen paylaşayım. Wear Signing diye bir uygulama. Sorunsuz, kusursuz bir uygulama. Bağlantı kopma sorunu yaşamadım ben. Gövde ağırlığımız 18,5 gram. Onu da söylemeyi unutmuşum. Şimdi gerçek kullanım batarya testlerine bir gelelim. 7 Kasım Perşembe günü elime geçti bu saat. 17'de %100 olarak şarjdan aldım. Normal kullanım yaptım arkadaşlar. Zıt pırt ekrana bakmadım ama normal günlük hayatta kullanmak gibi kullandım. 20 Kasım Salı yine saat 17'de %7'ye düşmüş arkadaşlar. 13 gün var. 13 günde %7'ye düşmüş. Yine 20 Kasım'da aynı gün 19'da şarjdan %100 olarak almışım. Şu an 22 Kasım saat 13.37 gördüğünüz gibi şarjımız %85. Bu arada biraz daha fazla kurcaladım saati. İncelemeye geçmeden önce widgetlarımız var arkadaşlar. Burada günlük spor etkinliklerini gösteren widgetlar bunlar. Burada kalp atışı hızını 24 saat ölçebiliyor. Aynı şekilde kandaki oksijeni ve stresi de ölçebiliyor. Uyku takibini gayet iyi yapabiliyor. Bunu çok net söyleyebilirim. Aynı Huawei saatlerdeki gibi, Huawei bilekliklerdeki gibi uyku takibi çok doğru arkadaşlar. Hani çok tam ayrılmamışlar sanki, öyle geldi bana. Burada hava durumu bilgileri, şu an Edirne 8 derece ve bugün cuma, haftaya perşembeye kadar hava durumunu da bize gösterebiliyor. Düğmesi olması kullanış açısından iyi. Şöyle bir düğmesi var gördüğünüz gibi. Yani menüde gezinirken ana ekrana gelmek istediğinizde direkt düğmeye basarak gelebiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik. Soldan sağa da çeksek, sağdan sola da çeksek widgetlar karşımıza çıkıyor. Yukarıdan aşağı çektik. Kontrol paneli gördüğünüz gibi. Bu da rahatsız etme, el feneri, telefonumu bul. Bu şekilde telefonu çaldırıyor. Parlaklığı şu an %50 seviyesinde. Ben hep bu parlaklığı kullandım. Güneş altında görmekte herhangi bir sorun yaşamadım. 500 nit gayet yeterli geldi bana bu açıdan. Yine bileği kaldırınca ekran uyansın ayarı var ve ayarlar. Hemen ayarlardan size bahsedelim. Ekran ayarlarında burada saat kadranlarını buradan da yine seçebiliyorsunuz. Uygulamadan da değiştirebiliyorsunuz tabi. Burada Always On Display açık kapalı. Ben Always On Display açık şekilde kullanmadım arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Hani ben Always On Display kullandım da şarjı bu kadar gitmedi. Olmasın sonra. Always On Display stilimizde bir dijital, bir analog.
Dijital analog karışık. Bu şekilde bir dijital, bu şekilde analog. 1, 2, 3 tane tarzımız var. Bu şekilde bunu seçelim. Süre diyor, yani hangi zaman arasında Always On Display çalışsın, bunu da ayarlayabiliyorsunuz isterseniz. Bakın bu şekilde Always On Display yüzü geldi. Biz buradan çıkalım tekrar Always On Display'i kapatıp ekran ayarlarında uyandırmak için kaldır, uyandırmak için dokunma ayarı var. Bu ayarı seven çok insan var. Yukarıdan gelelim yine. Favoriler dediği burada widgetların sıralamasını ayarlayabiliyorsunuz veya istemediklerinizi kaldırabiliyorsunuz. Böyle özelleştirmeler güzel. Kontroller de yine kontrol panelinden özellikleri kaldırabiliyorsunuz veya ekleyebiliyorsunuz. İşte ekranı açık tut vesaire. Alarm, sinema modu ve ayarlar gibi kontrol panelinden bazı özellikleri azaltıp bazı özellikleri arttırabiliyorsunuz. Saatin şarjının bilgilerini verdim ama bu saat de şarjı bitmeyen akıllı bileklik başlığını hak edecek gibi duruyor. Üstten çektiğimizde kontrol paneli demiştik. Alttan çektiğimizde ise bildirimler, emojileri destekleyen bir bileklik, onu size söyleyebilirim. Ancak uygulamaların logoları bu bilekliğe gelmiyor. Eksik kısımlarından bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Bildirimler uygulamaların logolarıyla gelse daha iyi olur. Mesela Twitter'ınki logosuyla gelmiş ama başka bir uygulamanın logoyla gelmemiş mesela. Menü stilimiz de şu şekilde arkadaşlar, liste görünümünde. İsterseniz yine buradan ayarlardan girip ekran deyip en aşağıda menü stilini bu şekilde ızgaraya çevirebiliyorsunuz. Bu şekilde ızgarada gayet iyi. Akıcılığı da gösteriyorum size. Tabii bu akıcılık liste modunda daha çok belli olacaktır. 60 Hz ekranı var demiştik hatırlarsanız. Liste modunda bir akıcılık testi yapalım. Gördüğünüz gibi gayet akıcı, herhangi bir sıkıntı bulunmuyor. Menüde egzersiz, spor modları arkadaşlar. Eliptik bisiklet, kürek, açık hava koşusu, iç mekan koşusu, toplamda 119 tane spor modu olduğunu söylemiştim. Bunlar aktivite kayıtları. GPS yok, onu söyleyeyim. Bilekliklerde zaten GPS olmuyor. Zaten bu fiyat bandında olsa da koymazlardı. Günlük aktiviteler, az önce widgetlarda gördüğümüz yer, kalp atışı, nefes farkındalığı var, stres ölçme var, nefes egzersizleri var. Hava durumunu göstermiştik. Kronometre bu şekilde, zamanlayıcı böyle. Alarm da oldukça güçlü, titreşimle uyanabilen biriyseniz eğer maksimumu verebiliyor size. Burada da bakın çerçevelerinin ince olduğunu görebiliyoruz. Şöyle göstereyim. El feneri modunda. Telefonu bulmayı göstermiştim. Uzaktan deklanşör yapabiliyorsunuz ve ayarlar. Şimdi bileğimize bir takalım. Şu şekilde normal geçiriyorsunuz uygun deliğe. Bir tane gevşek bırakın arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Çünkü buraya sokuyorsunuz ya bu kalan kısmı. Şöyle göstereyim. Tam bileğinize sıktığınızda bunu da soktuğunuzda bu sefer sıkıyor. Biraz gevşek bırakmakta fayda var. Şöyle bilek döndürme hareketini yapalım. Evet, hızlıca bakın tepki verdi. Bu çok güzel.
Bilekte de duruşu da oldukça kibar gördüğünüz gibi. Ben yani bu bilekliği çok sevdim açıkçası. Fiyatına göre şahane diyebilirim. Açıldı gördüğünüz gibi. Şimdi elimize oksimetreyi alalım. Sonra da son değerlendirmeyi yaparız ve şarj nasıl oluyor onu gösteririz. Oksimetreyi aldım. Şimdi nabzımızı bir ölçtürelim arkadaşlar. Burada başladık. Üstteki SpO2 oksimetre için konuşuyorum. Alttaki nabız arkadaşlar saatte 97-98 civarında dolaşıyor. Evet, saatte 97, oksimetrede 95, 92'ye 95. Arkadaşlar oksimetre işaret parmağımda sıkıntı çıkardığı için başka parmağıma taktım. 94'e 95, 95'e 94. Yakın değerler, neredeyse birebir değerler aldığını söyleyebilirim. Şimdi SpO2'ye geçelim arkadaşlar. Bir de bunu ölçtürelim. %96 çıktı saatte. Oksimetrede 98 aynı anda arkadaşlar. 97'ye düştü. Bunu da doğru kabul edebiliriz. Saatin bilekte olmadığını algılama özelliği var arkadaşlar. Bu da çok iyi. Az önce görmüştünüz zaten. Ana ekranda bileğimde takılı değilken nabzı göstermiyor. Uyku takibi gördüğünüz gibi oldukça ayrıntılı veriler veriyor saat üzerinden de. Uygulama üzerinden de oldukça ayrıntılı veriler var. Şimdi bileğimden çıkarayım ben bu saati. Genel değerlendirme ile bitirelim. Fiyatı 850-900 lira arasında arkadaşlar ve bu fiyatlar için oldukça kaliteli bir saat. Tabii ki malzeme kalitesinden ödün verilmiş. Bu fiyata düşmek için plastik kasa kullanılmış. Ancak ekranın AMOLED olması, geniş ve büyük bir ekranın olması, aramaları meşgule atma veya sessize alma özelliği bulunuyor. Aramaları da bildiriyor. Bildirimler stabil geliyor. Bağlantı kopmuyor. Herhangi bir bağlantı kopma problemi yaşamadım. Güneş altında da yüksek parlaklığı aldığınızda sorun yaşamıyorsunuz. Adımı bir miktar az sayması dışında herhangi bir problemi bulunmuyor bu saatin. AMOLED ekranı oldukça canlı renkleri gösterebiliyor. Şuradan renkleri göstereyim size. Veya şuradaki kırmızıya bakın. Ekranda oldukça canlı. 900 liraya alabileceğiniz en iyi akıllı bileklik olabilir arkadaşlar. Tabi piyasayı araştırmak lazım yine ama daha iyisini 900 liraya ben bulabileceğinizi zannetmiyorum. Tabi 200 lira daha üstüne çıkarsanız Huawei'nin de bantları var. Eğer böyle dikdörtgen seviyorsanız, şuraları oval olmayan keskin hatlarla seviyorsanız önerebileceğim bir saat. Şarjının uzun gitmesi de cabası diyebilirim. Benim gibi zırt pırt saat şarj etmeyi sevmeyenler için ideal bir bileklik diyebilirim. Son olarak şarj oluşunu da gösterelim arkadaşlar. Şöyle arkasında iki tane şarj pini var gördüğünüz gibi. Buraya bunu tutturduğunuzda bu şekilde bir animasyon geliyor. Animasyon, şarj animasyonu da aynı Honor telefonlardaki gibi, taktığını Honor telefonu olanlar bilir. Buradan aşağıdan bir akım gider o yuvarlağın içine. Aynı animasyonu yapmışlar arkadaşlar. Beğendiğim, tavsiye edebileceğim bir saat olduğunu söyleyebilirim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Linki açıklamada. Oradan satın alırsanız bana destek olursunuz. Hoşça kalın.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.